Oo.
Ya senin ne işin var burada? Hep nasıl girdin eve?
Güzelim ben bu evde büyüdüm. Her deliğini bilirim. Sen otur bakayım şöyle bir.
Hemen çık git evimden, hemen.
Ya böyle asabi asabi konuşma. Otur şu amca sözü dinle, otur şuraya bir.
Of.
Diyorum ki benim iki haftalık bir planım var. İki hafta içerisinde bir iş kuruyorum kendime ama o iki haftada benim burada kalmam gerekiyor. Kaldığım sürede de senden bir parça...
Sana yardım etmek zorunda falan değilim. Ya bana ne ya? Ne yaparsan yap.
Ama niye böyle yine asabi asabi konuşuyorsun güzelim benim? İki hafta sonra bak hiçbir alakan olmayacak benimle. Bitecek, her şey bitecek. Görüşmeyeceğiz. Ya senle ilgili, senin geçmişinle ilgili hiçbir şey kurcalamayacağım. Öyle düşün ya.
Benim gizlim saklım yok ki zaten.
Oo. Diyorsun yani. Bence herkesin vardır be güzelim. Hı?
Bir dakika ya. Sen beni tehdit mi ediyorsun yine? Ya açık konuşsana.
Tehdit mehdit yok. Öyle şeyler yok. Ya niye böyle konuşuyorsun sen? Aslında biraz hisli düşünsen durumu çözeceksin. Rahmetli amcamın hatırına bana biraz yardımcı olmaya çalışsan bir de oradan baksan mevzuya ne olacak yani?
Ama bak iki hafta, tamam mı? Sonra bir daha asla görüşmeyeceğiz seninle, gideceksin.
Asla. Asla. En fazla özlersek birbirimizi bir alo deriz.
Tamam, dedemin hatırına kabul ediyorum. Ama bir daha sana asla beş kuruş vermem.
Tamam. Gel bir el atalım seninle. Hadi iki hafta belki üçe çıkar. Hı? Sen hiç kağıt oyunu biliyor musun? Oho. Siz gençler ancak bilgisayarda soliter.